Şimdi çok merak edilen şeyi deneyeceğiz. Kom vs Golf. Ne olacak sence?
Bence kom yan yana giderler diye düşünüyorum ama komun geçmesi gerekiyor.
Valla bu çok deli gidiyor, bir de içini içini söktük ya şimdi, yarın pist var. Pist için hazırladık.
Ya o da var gerçi.
İçi sökük falan.
Şöyle bir şey olur. Oturur kafa çıkartır. Uzun da 200'den sonra bu gelir diye düşünüyorum.
Öyle bir yola gideceğiz mi? Çevre yola mı çıkalım?
İstiyorsan çevre yollarına çıkalım.
Buralarda basamayız öyle de.
Veya arkada
Valla bana da bu geçecekmiş gibi görünüyor da bilemedim.
sonuçta 6 silindir 3000 motor.
Bir de ağırlık farkı var. Bir de arkaya tabii aktarma kaybı da oluyor sonuçta. Arkadan itişli. Bu önden çekiş turbolu. Daha yeni nesil. 225 beygir civarı. Bu 250 beygir civarı. 250-260. Ama işte eski nesil atmosferik. Yeni nesil turbo. Birazcık daha hafif. Bu biraz daha ağır. Motordan dolayı. 3000 motor olduğundan dolayı. Bakalım yola çıkalım. Görelim. Valla bana Golf geçecek gibi geliyor da. Keşke Kom geçse yani ama. Klima da yok. Dışarısı da yanıyor. Hala pist halindeyiz. Klimamız falan aktif değil. Bunun yaklaşık bir aydır golfe konsantre olduğum için bunu pek kullanamadım. Gerçekten özlemişim. Bakalım şimdi arayı kapatalım biraz. Golf'ü tekrar hatırlatayım size. 1.4 TSI artı büyük turbo hibrit artı metanol artı egzoz vesaire vesaire derken filtre kiti de var. 225 beygir. Yarın piste gideceği için içi falan da sökülü. Metanol de var. Yani şu an o bayağı giden halde yani. Bu da bunun da arkası falan zaten böyle duruyor bu normalde de. Bu da sökülüyor. Bu da 3000 cc M54B30 atmosferik 99 model bir E36. Eğer arabayı tanımayanlar varsa tabii ki kendi motoru değil. E46 330i motoru artı 528 E39 şanzımanı artı bunda da egzoz megzoz yazılım bir şeyler var. Baya yakın gidiyorlar hissiyat olarak. İkisi de benim arabam. Hani kanalda ilk defa görenler varsa. Bugünlük kendimle yarışacağım. Yani yarışma değil de merak ediliyordu. Ben de ediyorum. İlk defa iki arabamı rolluyorum bu arada hayatımda. Buna Pilot Sport 5 de dayanmıyor. Arka taraf geliyor her türlü.
Vallahi kendi arabalarım diye demiyorum. İkisi de gerçekten türünün iyi örneklerinden. Şu an hoşuma gitti yani. Golf'ü de dışarıdan izlemek, sesi falan çok hoş geldi kulağıma. Bunu zaten ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Bir senedir kullanıyorum ve hala gerçekten her bindiğimde hani iyi ki böyle bir arabam var dedirtiyor bana. Sanki bu daha iyi tutuyor ya.
Bayağı iyi tutuyor abi bu ya.
Golf mü?
Aha.
Bu ondan daha iyi tutuyor. Gelirdim yani daha. Şimdi zaten ikisini aynı yola bastığımız için yokuş aşağı falan filan önemli değil. İstediğimiz gibi deneyebiliriz. İkinci
Kaça basalım? 60, 70, 65.
2'de 60 iyi ya.
Tamam.
Kameradan basalım.
Olur. Ama yapalım yine de.
Sen kornayı ver. Aha gidiyor. Bayağı başa başlar.
Neredeyse aynı gidiyorlar.
Bayağı başa başlar ha.
Evet.
Neredeyse aynı gidiyor. Çok güzel.
Bundan oluyor, bunu merak ediyorum.
<laughs>
Elimizi çektim ben ama.
Çok güzel ya.
İşte atmosferik olduğu için bana oturur oturmaz direkt kafa çıkartıyor.
Aynen. Dur dur gene basarız, biraz soğusunlar da.
Aynen, biraz sos.
EGT kaç oldu senin maksimum?
600-750 gördüm falan.
Güzel ya, metanol.
EGT yapmıyor araba.
Metanol gerçekten soğutuyor ya.
Aynen. Zaten bu soğutma suyuyla beraber ya intercooler'ı 84 falan değil. Normal sıcaklığımızda.
Çok iyi, bayağı mutlu oldum ha şu anda. Komun bu kadar gitmesi beklemiyordum. Bayağı bayağı gidiyor çünkü o araba. Bunun bu kadar gitmesini beklemiyordum. Yaptığımız motor hakikaten sıkıştırma artınca gerçekten daha devirli oldu şeye göre. Eski haline göre devirlenmesi mükemmel oldu yani. Kapak falan da temiz tabii. Hepsi sıfırlandı böyle. Sübaplar, mübaplar.
Hazır mısın?
Olur. Olur.
100 değil mi?
100 değil mi?
3'te 90. Yani 100 olur tamam. Sen ver kornayı. Bayağı başa baş gidiyor. Gidemiyor. Şimdi hacim girdi, yürümeye başladım. Ben gidiyorum. Gidiyor.
5 artı 5.
Tamam yeter yeter yeter. Gider bundan sonra zaten benimki. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya şimdi yokuş yukarı denk geldi.
Yokuş geldi.
Hacim var.
Hacim var.
<laughs> Birebirler ya, birebirler. Ama mesela şeyden sonra bu gidecek gibi ya. 200'den sonra falan.
Ya aslında önümüzde yokuş aşağıda basabiliriz. Biraz sakinse bir daha deneriz. Yokuş aşağı her şey belli olur zaten.
Tamam deneyelim gel. Bak kimin kazandığını siz yazın aşağı ben. <laughs>
Kaç? 90 mı? 250 mi yapak? 260 mı yapak?
90 iyi 90.
Arkada kimse yok. İstiyorsan 60 yapabiliriz.
Tamam gel. Ver kornayı.
Biliyorum.
Erken bastın ama olsun. Sesimi duyuyorsan bırakma.
<laughs>
Sesimi duyuyorsan bırakma.
5'e attım, uzamaya başlamam lazım. Golf de geliyor. Aa, Golf de geliyor. Golf de geliyor. Yok. Yeter yeter. Yeter. <laughs> Bunlar birbirini geçemiyor hacı.
Aynı kadar.
Hangisini kazanan sayacağız? Siz yorumlara yazın vallahi, ben bilemedim. O birazcık.
Abi burada basalım tekrar. Bayağı bir önümüz uzun. Oradan Dikmen'den çıkar gideriz.
Tamam. 3'te 100 mü? Kaç?
Evet.
Ben 4'te olayım, sen 3'te ol o zaman.
Fark etmez.
Benim biraz düşük devir kalıyor da yokuş aşağı.
Yok, 2.60 yapar.
Gel. Ver kornayı. Yeter. <laughs> Atmosferik olduğu için bu şişmede o birazcık şişti bak hemen fark ediyor. Bu atmosferik, buna bir şey olmaz, sabaha kadar bas. <laughs> Bak bir boy falan fark etti şu anda 3 4. basışta.
O da araba bu şiştiği için hacimden kaynaklı 36 geçiyor.
Aynen.
Ama yine 1.4 motora göre 6 silindir bir üniteyi geçmesi veya yan yana yürümesi bayağı iyi.
Tabii canım. Yani 6 silindirle baş ediyor yani baya baya.
Bayağı iyi ya, güzel.
Gece bassak o geçebilir bu arada.
Büyük ihtimal.
Gece bassak o geçebilir. O benim de aklıma geldi.
Da bu arabada yakıt da yok mesela. Yakıt falan koysak yakıtta büyük ihtimal etken geçer yakıtta.
Aynen. Şöyle güzel bir yer görürsem duralım, bir muhabbet edelim 2 dakika. Ya işte ben bundan nasıl vazgeçeyim? Yeni nesil arabalarla yürüyor. Yeni nesil arabalar kadar yol tutuyor. Yeni nesil arabalar kadar sorunsuz. Ve klasik bir gövde, ikonik bir tasarım. Yani hissiyat arkadan itişli 3000 motor. Manuel. Yani ben bundan nasıl vazgeçeyim şimdi? Bazen sat işte ikisini birleştir daha hızlı bir araba yap falan filan deniyor ama yani yeteri kadar hızlı bence. Performansta gördüğünüz gibi. Yani o yüzden ben kolay kolay bu arabadan vazgeçebileceğimi zannetmiyorum. Yani çok belki aklıma çok böyle yatan bir şey olur falan o zaman yani hani yarın pist günü var onun da. Büyük ihtimalle çok güzel bir süre çıkarır o da. Bayağı güzel oldu alt takımı, performansı vesaire. Özellikle hafif jantlarla falan. Hakikaten tatlı bir sürüş oldu. Yarın da onun ne yapacağını beraber göreceğiz. Durum gördüğünüz gibi oldu. Neredeyse yenişemediler. Ama işte ısınınca ve birazcık daha uzayınca mevzu hacmin etkisiyle ve atmosferik olması sebebiyle o gitmeye başlıyor. Ama bu da mükemmel gidiyor. Gördüğünüz gibi 3000 cc bir arabayla baş ediyor. Benim beklentim bunun geçmesiydi ama şu çok mutlu etti bizi. İkisi de mükemmel gidiyor. Allah kaza bela vermesin. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.